Merhaba, Deniz Çevik ben. Burası diksiyon eğitimi için açılmış bir kanaldır. Hikaye uygulaması yapacağız. Sizlere daha önce de seslendirmiştim. elli Muhteşem Kısa Hikaye isimli kitaptan seslendireceğim. Kısa kısa hikayeler var. Dostoyevski, Tolstoy, Çehov, Gorki, kimi ararsanız. Hem daha önce karşılaşmadığınız yazarların az çok nasıl içerikle yazdığını öğrenmiş oluyorsunuz. Hem bilseniz bile hepsini şöyle bir gözden geçirmiş oluyorsunuz. Bence çok güzel hazırlanmış, çok mantıklı hazırlanmış bir kitap. Buradan Lev Tolstoy seçtim sizin için. Başlık da şöyle: önemli olan bir an vardır, o da şimdidir. Bir zamanlar kralın biri, şayet bir işe doğru zamanda başlamayı bilirse, kimin sözüne kulak verip kimden uzak duracağını bilirse ve de hepsinden önemlisi her zaman yapması gereken en önemli şeyin ne olduğunu bilirse, giriştiği hiçbir işte başarısızlığa uğramayacağını düşünürmüş. Bu düşünceden hareketle bütün krallığına kendisine bir iş için en doğru zamanın ne zaman olduğunu, kendisi için en gerekli insanların kimler olduğunu ve yapılması gereken en önemli şeyin ne olduğunu öğretecek kişiye büyük ödül vereceğini duyurmuş. Bunun üzerine alimler kralın huzuruna çıkmışlar. Ancak kralın sorularına hepsi farklı cevaplar vermiş. Verilen bütün cevaplar farklı farklı olduğu için kral bunların hiçbirine katılmadığını söyleyerek ödülü hiç kimseye vermemiş. Ancak sorularının doğru cevaplarını hala bulmak istediğinden bu konuda yalnız başına yaşayan ve kendini ibadete vermiş, bilgeliğiyle ünlü birisine danışmaya karar vermiş. Bilge bir ormanda yaşıyormuş ve yaşadığı bu ormanın dışına da hiç çıkmıyormuş. Kral bu nedenle tebdili kıyafetle dışarı çıkmış ve bilgenin yaşadığı ormana tek başına gitmiş. Kral kendisine doğru gelirken bilge kulübesinin önündeki toprağı kazmakla meşgulmüş. Zayıf ve güçsüz görünen bilge krala selam vererek kazmaya devam etmiş. Kral bilgenin yanına yaklaşarak, "Soracağım şu üç soruyu cevaplamanız için size geldim. Bilge kişi, doğru zamanda doğru şeyi yapmayı nasıl öğrenebilirim? Bana en gerekli olan insanlar kimlerdir ve dolayısıyla kimlerin sözüne daha fazla önem vermeliyim? Hangi şeyler diğerlerinden daha önemlidir ve üzerlerine öncelikle eğilmem gerekir?" Bilge kralı dinlemiş ama hiçbir şey söylememiş, kazmaya devam etmiş. Kral bilgeye yardım etmek istediğini söyleyerek küreği eline almadan elinden almış ve iki tarhı belirledikten sonra sorularını yinelemiş. Bilge krala yine cevap vermemiş.
Kral uzun bir süre daha kazdıktan sonra bilgeye sorularını cevaplamasını istediğini, eğer cevaplamamakta ısrarlıysa oradan ayrılmayı düşündüğünü söylemiş. Tam o sırada yanlarına birinin koşarak geldiğini fark etmişler. Adam yanlarına iyice yaklaşınca yaralı olduğunu ve kan kaybettiğini idrak etmişler. Kral hemen elindeki küreği yere bırakmış, yaralının kanını durdurmak için elinden geleni yapmış. Kralla bilgenin yardımlarıyla yaralı adam ölümden kurtulmuş. Sabahleyin yaralı adam kendine gelir gelmez kraldan özür dilemiş. Bu duruma çok şaşkın kral bu özrün nedenini anlayamamış. Yaralı adam o gün kralı takip ettiğini, bilgeyi görmeye gittiğini bildiğini, dönüşte onu öldürmeyi planladığını anlatmış. Ancak kral bilgenin yanında uzun süre kazma işiyle meşgul olduğu için ölümden kurtulmuş. Kralın adamları ise onu yakalayıp yaralamışlar. Yaralı adam hayatını kurtaran kraldan kendisini bağışlamasını, eğer yaşarsa bundan sonra ona kulluk yapmak istediğini söylemiş. Kral düşmanıyla böyle kolay yoldan barıştığı ve onu bir dost olarak kazandığı için çok mutlu olmuş. Onu bağışlamış ve kendisiyle alakadar olmaları için hizmetçileriyle doktorlarını görevlendirmiş. Artık oradan ayrılmak istediğini söyleyerek yaralı adamdan müsaade isteyen kral son kez sorularına cevap almak için bilgenin kendisiyle konuşmasını istemiş. Bilge ona cevaplarını aldığını söylemiş. Kral istediği cevapların ne olduğunu kendisinden dinlemek istediğini söylemiş. Bilge bunun üzerine anlatmaya başlamış. Dün benim güçsüz oluşuma acımayıp bu tarhları benim için kazmasaydınız ve yolunuza gitseydiniz o adam sizi vuracaktı. Dolayısıyla en önemli an o tarhları kazdığınız andı. En önemli kişi ise bendim. Üstelik en önemli uğraşınız da bana iyilik etmekti. Sonra o adam bize doğru koşarak geldiğinde en önemli an onunla ilgilendiğiniz andı. Çünkü siz adamın yarasını sarmasaydınız adam sizinle barışmadan ölecekti. Dolayısıyla sizin için en önemli adam oydu. Ayrıca onun için yaptıklarınız sizin için en önemli uğraştı. Şunu sakın unutmayın. Önemli olan tek bir an vardır, o da şimdidir. Çünkü bir tek ona sözümüz geçer. İnsana gerekli olan kişi şu an yanında olan kişidir. Çünkü hiç kimse günün birinde bir başkasına işinin düşüp düşmeyeceğini bilemez. Ayrıca insan için en önemli uğraşı o an yanında olan kişiye iyilik yapmasıdır. Zira bu insanın yeryüzündeki amacıdır. Bu güzel hikayeleri birkaç tane daha devam etmeyi düşünüyorum. Ayrıca sizler için anlatmamı istediğiniz, okumamı istediğiniz her ne varsa lütfen bunu videonun altına belirtin. Kanala abone olmayı ve diğer videoları da izlemeyi ihmal etmezseniz sevinirim. Görüşmek üzere.